Barış Yayınlarından zorlayıcı bir geometri sorusuna bakalım. Çözemezseniz hiç dert değil. Yapacağım tüm çözümleri baştan sona izleyin. Bu çözümün size çok şey katacağını düşündüğümden kanalda bir defa göstermek istedim. Sorumuza geçelim. AK'nın 3 birim olduğunu, DE'nin 15, AD'nin de 24 birim olduğunu biliyorum. Bu da bir katlama durumu söz konusu. Katlamada uzunluklar ve açılar değişmez. Bu açı 90 derece ise bu açı yine 90 derece. ED 15 ise ED üssü 15, AK üssü K, A üssü yine 15. Aynı zamanda unutmayalım AD 24, A üssü D üssü de yine 24 olarak gelecektir. Sorunun kökünde şöyle bir bilgi var. A üssü M, D üssü C noktaları doğrusalmış. Hemen gösterelim. Bu noktaların doğrusal olduğunu kullanacağız. Öte yandan arkadaşlar şunu da ben bir uzatmak istiyorum. Şimdi katlamada açılar değişmez. O yüzden ben şu açıyı alfa dersem bu açının da yine alfaya eşit olduğunu biliyorum. Pekala, gözüme hemen şuradaki Z harfi çarptı arkadaşlar. Bir önceki videolarımda da söyledim. Bir soruda hem açıortaylık hem de paralellik varsa o soruda mutlaka ikizkenar üçgen vardır. Bakın E açısı alfa, K açısı da alfa ise ben açıkçası hemen bunu şöyle uzatırım ve şu noktaya T dersem EKT'nin taban açılarının aynı olmasını kullanırım arkadaşlar. Hemen şekil çok karışmasın diye dışarıda da çizmek istiyorum. EKT üçgeni, bakın şurası T, şurası E, bu açının da, pardon bu noktanın da K'ya eşit olduğunu biliyorum. Açılarım da alfaya alfa. Şimdi bakın şöyle yorumlayalım. AKED bir dik yamuk olduğundan dik yamukta vermeniz gereken tepki şudur. Hemen buradan bir dikinmelisiniz. Buradan şöyle bir dikinersem şu uzunluk 3 birimdir. Tamamı 15 olduğundan burası 12, burası da yine 24 olarak gelecektir. Lütfen kırmızıyla boyadığım şu üçgene yoğunlaşın. Bir dik üçgen olduğunu fark ettik. Ve bu üçgende arkadaşlar alfanın karşı ve komşu kenarları biliniyor. Ben karşı ve komşu biliyorsam hemen tanjant yazarım. Tanjant alfa karşısı 24, komşusu 12 olduğundan 2'ye eşit olarak gelecektir. Hemen Pisagor'da yapalım. 12 24 ise EK uzunluğunu yani hipotenüsü 12 kök 5 olarak bulurum. Hemen yazdım. Şu uzunluk EK 12 kök 5 olarak geldi. Bu noktadan sonra şunu yapabiliriz gençler. Elimizde EKT ikizkenar üçgeni var. Aynı zamanda tanjant alfanın 2'ye eşit olduğunu biliyoruz. Bundan dolayı ben alfayı bir dik üçgenin içerisine yerleştirmek isterim. Bunun için şöyle bir dik inerim. Ve ikizkenar üçgende ben biliyorum ki indiğim dik tabanı iki eşit parçaya bölecektir. Haliyle şu uzunluklar 6 kök 5, 6 kök 5 olarak gelecek. Tanjant alfa 2'ye eşitti. Tanjant alfa 2'ye eşitse bu üçgende karşı bölü komşu oranı 2 olmalı. Yani bunun anlamı karşısı komşusunun 2 katı.
Bundan dolayı şu uzunluk 12 kök 5 olacaktır. Pisagor yaparsanız da arkadaşlar ET uzunluğunu 30 olarak bulursunuz. Pekala ET uzunluğu 30 ise şu uzunluk 15 olduğundan tamamının 30 yapabilmesi için buraya 15 kaldı. Bakın şu açının 90 derece olduğunu biliyorum. Katlamadan bu açı da yine 90 derece olarak geldi. Bakın bu kısımdan sonra çok güzel bir şey karşımıza çıktı. Burada arkadaşlar bir kelebek durumu söz konusu. Kelebek benzerliği ve bakın kollar oranı 3'e 15 yani 1 bölü 5. Kelebeğin kolları oranı kanatları oranına eşittir. 3 bölü 15'lik oran 1'e 5'lik orandır. Haliyle eğer şu uzunluk K ise bu uzunluk 5K olarak gelecektir. Ve bakın A üssü D üssü uzunluğu tamamı 6K'ya eşit. Ve bu uzunluk katlanmadan önce buradaydı. Yani 24'e eşit. 6K 24 ise K'yı buradan 4 olarak buluruz. Gençler K 4 ise şurası 5K olduğundan 20. 15 20 ise bu uzunluk 25 olarak geldi. Ve dikkat edin burada bir tane daha kelebek var. Bakın arkadaşlar şuradaki kelebeğin benzerlik oranı 15 15 yani 1'e 1. O zaman şurası 25 olduğundan burası da yine 25 olarak geldi. Bu uzunluk 20 ise bu uzunluk yine 20 oldu. K4 de o zaman yazarsam 3 4 ise şuradaki minik uzunlukta 5 birim olarak geldi. Ve bunun bir dikdörtgen olduğunu unutmayalım. Şu uzunluk 15, bu uzunluk 25 olduğundan alayı 40 santim. O zaman bakın şurası 3, burası 5, 8 yaptı. 25 daha eklersem 33. O zaman TB uzunluğu da 40 olabilmesi için 7 olarak bulundu. Ve AD 24 olduğundan CB uzunluğu da yine 24 olarak geldi. Ve artık noktayı koyduk. Sorulan şey bu beşgenin çevresiydi. Hemen hesaplayalım. 25, 7 daha 32, 24 daha 56, 25 daha 81, 15 daha 96, 20 eklersem de cevabım 116 olarak geldi. C seçeneği. İkinci yol olarak EK'yı uzatabilirim. EK'yı uzatıp AD ile A üssü D üssünü de birleştirirsem fark etmem gereken çok güzel bir şey ortaya çıkıyor. Şu birleşim noktasına T dersem hemen açı yazmak istiyorum. 90 alfa 3. açıya kırmızı açı dedim. Bir de EDT üçgenine yoğunlaşın. 90 alfa ise 3. açı yine kırmızı açı oldu. Haliyle aslında ET uzunluğu arkadaşlar sizin katlama çizginiz oldu. EDT üçgeni sanki katlanmış da ED üssü T üçgeni haline gelmiş. Bunu kullanabiliriz ilerleyen kısımda. Şimdi ben AT uzunluğuna x dersem bir defa şunu fark etmenizi istiyorum. Şu iki uzunluk birbirine paralel. Mavi ile boyadığım iki uzunluğun birbirine rahatlıkla paralel olduğunu fark edebiliriz. Çünkü açılar aynı, 90'a 90. O zaman hemen EDT üçgeninde bir temel benzerlik yazalım. T noktası benim tepe noktam. Yakın parçam x. Tamamı ise arkadaşlar x artı 24. Yakın bölü uzak. X bölü x artı 24. Eşit olmalı arkadaşlar 3 bölü 15'e. Buradan x'i 6 birim olarak buluyoruz. Hemen yerine yazalım. X burada 6'ymış. Bundan sonra Adana, Trabzon, Muğla üçgenini dışarı çizmek istiyorum. Çünkü bu şekil üstünde bayağı çalışacağız arkadaşlar.
A noktası, T noktası, şurası da M noktasıymış. Hemen bir TK'yı da çizelim. TK'yı çizersem şekil üstünde gördüğüm gibi bu iki açı birbirleriyle aynı. O zaman açıların eşitliğini de gösterdim. Şu uzunluk 3 birim, bu uzunluk da 6 birim. Bu noktadan sonra eğer ben KM uzunluğunu A dersem fark etmem gereken şey şu. TK uzunluğu Adana, Trabzon, Muğla üçgeninde iç açıortaydır arkadaşlar. Ve üçgende iç açıortay teoremi de bana der ki 6'nın 3'ü olan oranı TM uzunluğunun A'ya olan oranına eşittir. 3'ten 6'ya 2 katına çıkmış. O zaman A ise TM uzunluğu 2A olarak bulunacaktır arkadaşlar. Bunu üçgende iç açıortay teoremi vesilesiyle yazdım. Bundan sonra dilerseniz ATM üçgeninde Pisagor yapabiliriz ama bence gerek yok. Yani 6'yı gördükten sonra şüphelenmeliyiz. 6, 8, 10 olabilir mi? A yerine ben burada bir 5 yazsam 5 kere 2, 10. Gerçekten arkadaşlar bakın tüm kenarlar 6, 8, 10'u verdi. O yüzden hiç uzun uzun böyle Pisagor yapmama gerek yok. Şimdi şekli devam ettirelim arkadaşlar. Tüm her şeyi göstermek istiyorum. K'dan bir de şöyle bir dik de inilmiş arkadaşlar. Şu noktaya A üssü demişiz ve KA üssü uzunluğu 3'e eşitti. Bakın 3B ise şurası 4'tür. Keza burası da yine 6'ya eşit olacaktır. A üssü M uzunluğu 4 olarak geldi. KM uzunluğunu da 5 olarak buldum. Şimdi bu noktadan sonra hemen şunu fark edelim. Katlama yorumu. AD uzunluğu arkadaşlar 24'tü. AD uzunluğu 24 ise A üssü D üssü de yine 24 olmalı. 4 ise şuraya 20 kaldı. Öte yandan ben DC uzunluğunu da bulmak istiyorum. Bunun için yine temel benzerlikten faydalanacağım. Denizli, Trabzon, Ceyhan üçgeninde temel benzerlik yapacağım arkadaşlar. Bakın şu iki uzunluk da yine birbirlerine paralel mor ile boyadığım ve yine yakın bölü tamamı. Bakın yakın 6. Tamamı ise arkadaşlar 30. O zaman 6 bölü 30 eşit olmalı. Buradaki AM uzunluğunu 8 birim olarak bulduk. O zaman bu oran 8 bölü DC'ye eşit olacaktır. Burada yine tekrar edeyim. DCT üçgeninde temel benzerlik yazdım. Bakınız 5 katı. O zaman 5 katını alırsam DC uzunluğunu 40 birim olarak buluyorum. Buranın tamamı 40 ise 15 burada olduğu için buraya 25 kaldı. DC uzunluğu 40'tı. 8 sol tarafta kaldıysa MB uzunluğuna da 32 kaldı arkadaşlar. Ve buranın da 24 olduğunu biliyorum. Zaten bana beşgenin çevresini sormuştu. Buradaki tüm uzunlukları toplarsanız 32, 24, 25, 15 ve 20'nin toplamı size 116'yı verecektir. C şıkkı. İlk iki yolda sağlam geometri yapmıştık. Üçüncü yolda ise belki de bu sorunun en basit çözümü olan trigonometriyi kullanalım. 2 alfa ile beta açılarının toplamının 180 derece olduğunu rahatlıkla fark edebiliriz. Buradan beta açısını çekersek 180 eksi 2 alfa eşit olduğunu rahatlıkla görürüz arkadaşlar. Şimdi birinci çözüm yolumuzda mavi ile boyadığım üçgende tanjant alfayı yazmıştık hatırlarsanız. Tanjant alfa karşı bölü komşudan 24 bölü 12'den 2'ye eşitti. Ve gençler dikkat ederseniz sağ tarafta beta açısı yine bir dik üçgenin içerisinde.
Bundan dolayı bence beta açısının tanjantını bulmak bize son derece faydalı olacaktır. Bundan dolayı beta 180 eksi 2 alfa eşitse hemen tanjantını bulalım. Tanjant beta eşit olacaktır tanjant 180 eksi 2 alfaya. Hemen bunun indirgeme formülünü yazalım. 180 eksi 2 alfa ikinci bölgede, ikinci bölgedeki tanjantın işareti eksi, isim değişmedi 180 olduğundan haliyle tanjant beta eksi tanjant 2 alfayı eşitmiş. Bunun da arkadaşlar yarım açısı var. Hemen yazalım. Tanjant 2 alfa 2 tane tan alfa bölü 1 eksi tan kare alfa olarak yazılabilir. Ben zaten tanjant alfanın 2 eşit olduğunu biliyorum. Hemen verilen eşitlikte yerine yazarsam eksi 2 çarpı 2 bölü 1 eksi 2'nin karesinden 4 yapacaktır. Üst taraf eksi 4, alt taraf eksi 3 olarak geldi. Eksi eksi artı yaptı. Tanjant beta'yı 4 bölü 3 olarak buldum. Tanjant beta 4 bölü 3 ise beta açısının karşısı 4K, komşusuysa 3K olacaktır. 3K 15 ise K 5'tir. Haliyle 4K 20 olacaktır. 15 20 ise hipotenüs 25 olarak geldi. Bakın şu açı beta iken bu açının ben 90 eksi beta olduğunu biliyorum. Yine gözüme bir Z harfi çarptı. Z harfinden bu açı da yine 90 eksi beta oldu. Ters açıdan burası da yine 90 eksi beta. Şu açıda arkadaşlar beta olarak geldi. Katlamadan AK 3 ise KA üssü de yine 3'e eşit oldu. Ve beta açısının tanjantı 4 bölü 3 olduğundan, bakın komşu 3 olduğundan mecburen karşısı 4 olarak gelecektir ki tanjant beta 4 bölü 3 olsun. Yine katlama yorumuna devam edelim. AD uzunluğu 24'tü. A üssü M 4 ise buraya yine 20 kaldı. Ve dikdörtgen yorumu karşılıklı kenarlar birbirine eşit. 15, 25 daha 40 yaptıysa bakın 3, 4 şurası 5 yaptı. Bu uzunluk 8 olduğundan MB'ye 32 kaldı gençler. Burası 24 ise burası da zaten yine 24'e eşit. Ve yine noktayı koyalım. Buradaki arkadaşlar 5 uzunluğun toplamı da size yine 116'yı verecektir. C şıkkı.